Ali at kanka at.
Kamil yakala.
Hop aldım ben de 1, 2, 3.
Kamil bana at kanka, hop yakaladım. 1, 2, 3.
Yere düşürmeyin, yere düşüren kaybeder bak.
He Hasan düşürdü oğlum, düşürdü Hasan.
Evet ya Hasan düşürdü, atı sana at at at.
Ali kanka at, bir tane şut vuracağım. Hop eyvah arabaya geldi.
Durdurun arabayı.
Ha, özür dileriz abi, kusura bakmayın.
Yanlışlıkla attım abi, özür dilerim.
İnin aşağı, gelin bakalım buraya. Hanginiz attı o topu?
Hı, eyvah mafya bunlar.
Aramızda top oynuyorduk da kusura bakmayın, yanlışlıkla attık.
Beyler hazırda olun. Ben size bilerek mi attınız yoksa yanlışlıkla attığınızı mı sordum?
Hayır abi, kim attı diye sordunuz, ben attım, yanlışlıkla attım.
Bu hala yanlışlıkla diyor. Bunlar beni tanımıyor galiba. Siz mafya babası Cabbar abi tanımıyorsunuz mu lan?
Hı, mafya babası mı?
Aynen öyle. Mafya babası. Şimdi hanginiz atmıştı o topu veletler?
Abi ben attım, özür dilerim.
Özür dilemekle olmaz. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Aa kafam, Ali kaçın.
Hı, vurma arkadaşıma.
Emrin olur, arkadaşına vurmayayım, sana vurayım mı olur mu? Gel lan buraya.
Aa, sen nasıl adamsın be?
Beyler yürüyün kaçalım, çok tehlikeli bunlar.
Aa kafam.
Sen ne bakıyorsun lan ters ters gevşek, senin ne var ya?
Hı, elini çek, bir daha bana sakın dokunma.
Ah elim, indirin lan şunu. He, ben seni şimdi Cabbar abi iyi misin? Beyler silahları saklayın, polis geliyor.
Hop! Arkadaşlar ne oluyor orada? Dağılın dağılın, kalabalık yapmayın.
He, bir şey yok memur bey, çocuklarla oynuyorduk ya.
Polis gelince nasıl korktunuz ama, yürüyün lan buradan.
Senin adın Ali değil mi?
Aynen öyle, ne oldu, ne yapacaksın?
Ali, sen artık ölü bir adamsın Ali. Seni ölüm listesine aldım. Sonra görüşürüz. Atlayın beyler, gidiyoruz.
Sen kimsin lan, ne zannediyorsun kendini? Her zaman beklerim koçum, her zaman beklerim. Yürüyün hadi, anca gidersiniz. Ölüm listesini almış beni, şunlara bak, kendilerini ne zannediyorsa bunlar.
Ali kanka ne yaptın sen?
Ali ne yaptın? Mafya babası Cabbar bu çok tehlikeli.
Şimdilik yürüyün ama akşam olunca o Ali'yi bana getirin çocuklar. Ona yapacaklarım var.
Yürüyün lan, yürüyün. Oh be, gittiler. Arkadaşlar iyi misiniz siz? Kamil kalk kalk, iyi misin? Bir şeyin var mı? Gel buraya gel.
Yok yok ben iyiyim de ne yaptın sen Ali, ne yaptın ya?
Ne yaptın oğlum? Adamlar bizi dövse miydi göz göre göre? Gel Hasan gel.
Ah Ali ama ne yapalım ya, adamlar çok güçlü.
Güçlülerse güçlüler lan. Bundan sonra biz mafyayız.
Ne? Ne mafyası? Saçmalama Ali.
Harbiden bak şu an saçmalıyorsun Ali.
Arkadaşlar mafya olup bu kötü mafyadan intikam almamızı isteyenler şu an çabuk videoyu beğenip kanala abone olsun. Çabuk çabuk.
Ali sen şaka yapmıyorsun, sen ciddisin.
Hadi arkadaşlar hadi bize destek olun. Ben de onlara yapacağımı biliyorum.
Ali bak kendine değilsin, saçmalama, adamlar kaç kişilerdi görmedim, biz 3 kişiyiz.
Beyler azdan az çoktan çok gider.
Onlar bize hiçbir şey yapamaz. Yürüyün gidiyoruz, gelin hadi.
Ali Ali fazla gaza gelme bak, bir mafyanın kolunu kıvırdın diye fazla gaza gelme oğlum.
Bu mafya babası bozuntusu önüne gelene böyle kötü davranamaz. Onları bitireceğim, beklesinler.
İyi bakalım, bir mafya olmadığımız kaldı, onu da olalım bakalım.
İyi güzel tamam mafya olduk da oğlum böyle mafya mı olur, şu kıyafetlerimize bak, git bari şuradan takım elbise falan bir şeyler alalım ya, şu halimize bak.
Doğru doğru, Kamil haklı. Önce üzerimize başımıza çeki düzen verelim. Bizi görünce korksunlar.
Yani son noktaya geldik, İlla ki mafya olacağız ha. İyi bakalım olalım, İnşallah başımıza bir şey gelmez İnşallah, of of.
Ali hadi kanka çık ya çık, beğenmedim hadi.
Kamil bir şey diyeyim mi? Harbiden böyle yakışıklı olduk ha.
Aynen tam bir mafya gibi olduk var ya, şu an bizden herkes korkar herkes.
Ali kanka sen de bir çık artık ya.
Kıyafet nasıl acaba, olur mu bana? Neyse ya, deneyelim bakalım şunu şöyle.
I need the Heimlich, throw that to the
He? Vay Ali.
Ali ne olmuş sana böyle?
Nasılım arkadaşlar, olmuş mu?
Kanka tam bir mafya babası olmuşsun oğlum.
Aynen vallahi seni gören herkes korkar.
Korkacaklar tabii, korkacaklar. Bekle sen bekle mafya babası, geliyorum. İntikam vakti geldi.
Dur şurada dur, şu mağazadan bu haftalık aracı almadık. Dur da şunu alalım. Cabbar baba yoksa kemiklerimizi kırar, dur dur. <laughs> Eyvah yine mafyalar geldi. Yine bütün paramı alacaklar. Selamun aleyküm, kolay gelsin koçum. Aleyküm selam abi, hoş geldiniz. O silahı indirsen olur mu? Silah mı? İndireyim indireyim. Nereye indireyim? Senin kafana indireyim mi istiyorsan? Nerede lan bizim haraç? Niye getirmedin? Abi getirecektim, söz getirecektim. Bu hafta hiç para kazanamadım. Oğlum sen bize para vermezsen biz seni nasıl koruyacağız oğlum? Abi beni korumasanız da olur ya. Beni kimden koruyorsunuz ki siz? Seni şeyden koruyoruz, şeyden. Seni büyük balıktan koruyoruz. Büyük balık kim abi?
Ne? Büyük balık mı? İşte o büyük balık benim.
He, sen kimsin? Ne diyorsun lan sen? Senden büyük balık değil, senden ufacık bir hamsi olur. Şun boya bak.
Siz beni tanımıyorsunuz galiba.
Lan lan indir silah indir. Bu Cabbar abinin elini yamultan çocuk. He o sensin, güzel isabet oldu. Cabbar abi de seni öldürmemi istiyordu zaten.
Ha öyle mi? O zaman buyursun kendisi gelsin bir daha, adamlarını göndermesin. O Cabbar abinize selamımı söyleyin, ilk gördüğüm yerde işini bitireceğim onun.
Aleykümselam abi, aleykümselam. Kaç lan kaç, manyak bu çocuk manyak. Özür dileriz abi, özür dileriz.
Defolun lan buradan, defolun. Bir daha sizi burada görmeyeceğim, yoksa çok kötü yaparım çok.
Koş oğlum koş, bırak arabayı bırak, koş koş.
Yürüyün lan yürüyün. Cabbar abinize Marazali'nin selamlar dersiniz. Kendisi gelsin buyursun, yiyorsa tabii ki de.
Yürü lan bak çok kötü yaparız size ha, yürü.
Ali helal olsun kanka, ne yaptın sen öyle?
Maraz Ali kurtardın beni.
Kurtaracağım tabii, kurtaracağım. Böyle kötü insanları mı bırakacağız ortalığı?
Abi Allah senden razı olsun, ver elini öpeyim abi, ver öpeyim elini.
Yok arkadaşım yok, gerek yok ya.
O zaman abi aldığınız kahveden hepsi benden olsun. Size hediyem olsun abi, hediyem olsun hepsi.
Olur bak, çok sağ ol o zaman. Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ ol Maraz Ali, herkese anlatacağım seni, herkese anlatacağım. Ulan harbiden çok kral bir adam bu Maraz Ali ya. Allah gönderdi onu bana, Allah gönderdi. <laughs> Cabbar abi alamadık aracı abi. Ne demek alamadınız lan?
Bir mağazadan haraç alamıyorsunuz mu siz? Nasıl adamsınız oğlum? Cabbar abi, Maraz Ali geldi abi, sana selam söyledi. Maraz Ali mi? O kim lan? Maraz Ali kim oğlum? Konuşsana lan, konuş. Geçen gün parkta senin kolunu büken çocuk abi. Ulan ufacık veletten dayak mı yediniz lan? Defolun gidin lan odamdan, o Ali'yi de bana getirin. Ölü ya da diri getirin onu bana. Sen çok kaşındın Ali Efendi. Senin hesabını keseceğim artık. Sen çok kaşındın. Süleyman, Recep, Kubilay içeri gelin. Abiler Cabbar Baba sizi çağırıyor. Bizi mi çağırıyor? Geldik Cabbar Baba, geldik. Ne oldu? Efendim Cabbar Baba, ne oldu, bizi çağırmışsın? Şu geçen parktaki çocuk Maraz Ali işlerimize engel oluyor. Onu bana getirin. Ölü ya da diri. Emredersin baba, o iş bende. Hadi oğlum, sana güveniyorum, yürüyün.
Beyler böyle mafya gibi giyindik ama şimdi ne yapacağız ki biz?
Ne bileyim oğlum, silah da aldık ama yapacak bir şey yok ki.
O Cabbar denilen mafya babasına nasıl ulaşacağız ki biz?
Aynen öyle, mekanı çok korumalıdır, İçeriye giremeyiz ki.
Yürüyün hadi yürüyün, şu Ali'yi bulalım. Cabbar Baba'nın kesin emri var.
Diyelim ki o Cabbar'ı bulduk, ne yapacağız, dövecek miyiz?
Beyler silahları hazırlayın, konum burası.
Ne bileyim kanka, hayatımda ilk defa mafya oluyorum ben de.
Merhaba gençler, biz geldik.
Kaçın kaçın, saklanın saklanın. Ah ayağım.
Ah kolum.
Cabbar Baba'nın selamı var Maraz Ali, görüşürüz.
Ulan sizin ben şimdi, gelin lan buraya, gelin korku herifler, gelin buraya. Sizinle görüşeceğiz lan, görüşeceğiz sizinle, bekleyin, görüşeceğiz sizinle.
Ah bacağım vuruldum.
Ah ben de kolumdan vuruldum.
Arkadaşlar arkadaşlar iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? Bir şeyiniz var mı? İyi misiniz arkadaşlar? Bekleyin, ambulans arıyorum şimdi, bekleyin. Merak etmeyin arkadaşlar, iyi olacaksınız, iyi olacaksınız. Alo, Tepegöz'ün mekanına acil ambulans, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ali dur dur, sen nereye gidiyorsun kanka, nereye gidiyorsun, dursana.
Ambulans geliyor, siz burada bekleyin. Onlar beni Cabbar'a götürecek, merak etmeyin. İntikamınızı alacağım sizin.
He, Ali delirdi ya.
Arkadaşlar herkes videoyu beğenip kanala abone olsun. Ali'ye destek olun, yoksa Ali'nin sonu çok kötü olacak.
Evet arkadaşlar, Ali tek başına gidiyor, onlar çok güçlü.
Ah be Ali ah, ne yapıyorsun sen?
İşte Ali'nin işini bitirdik. Mekana da geldik. Hoş geldiniz abi, hoş geldiniz. Cabbar Baba bizimle gurur duyacak, gurur.
İşte geldik. Demek mekanınız burası. Ben size yapacağım biliyorum şimdi. Susturucuyu da taktık. İşte operasyon başlasın.
Cabbar abi çok büyük bir adam. Karşısında kimse duramaz ya. Ali denilen çocuğa yazık olmuş.
Şimdi ben bu mekana nasıl gireceğim? Hızlıca şuraya tırmanmam gerekiyor. Şuradan atlarsam beni görmezler. Kapıda iki kişi var. Hızlıca şuradan çıkmam gerekiyor. Hı, işte çıktım. Bekleyin bakalım, bekleyin. Geliyorum.
Ulan biz burayı neden koruyorsak zaten bu mekana kimse giremez ki.
Giremez mi? Sen ölürsen al sana. Selam beyler. Maraz Ali geldi. Tamam, burası temiz. Şimdi içeriye girme zamanı. Bakalım içeride kaç kişi var. Arkadaşlarımın intikamını alacağım senden Cabbar.
Kafam.
Hı? Hayır, içerisi kalabalık. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Bizimkiler gitmişler. Maraz Ali'nin arabayı bir taramışlar var ya. Ulan yazık oldu belede ya.
Aynen beyler, yazık oldu Maraz Ali'ye. Sonra Maraz Ali ne yapmış biliyor musunuz? Gelmiş hepsinin icabına bakmış. Alın lan size.
Patron birazdan gelecek. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ulan bir şey de ayarlayamadık ya.
Şuna bak şuna, nasıl bilgisayarı dalmış. Koçum ben buradayım. Ben senin şimdi, gel bakalım buraya.
Boynum.
Güzel Güzel, burası da temiz. Bir yukarısı kaldı. Yukarıyı da hallettikten sonra işim bitecek. Cabbar babaymış. Arkadaşlarına bulaşmanın bedelini ödeyeceksin. Nerede lan bu Cabbar'ın odası? Hiçbir yerde yok. Burası mı yoksa? Ha? Yok, burası da değil. Merak etme Cabbar. Az kaldı az. Bulacağım seni, bulacağım.
Anlatın bakalım, Ali'yi nasıl vurdunuz? Abi hiç sorma, silahları çektik, taradık da taradık, taradık da taradık. Ne oldu, öldü mü kesin? Vallahi bütün mermileri boşalttık. İnsan olsa ölürdü. Güzel, bana bulaşmanın bedelini ödedi yani.
Hı, nerede bu Cabbar'ın odası, nerede? Hı, biri var burada. Boş duvarı izleme koçum. Etrafına bak, etrafına.
O, bu boynum.
Uf, bir sürü oda var. Hangisi Cabbar'ın odası?
Ne oluyor lan burada? Kaldır lan ellerini, kaldır. Kimsin lan sen, kimsin sen? Dön yavaşça arkanı.
Hayır, yakalandım, ne yapacağım? Arkadaşlar çabuk videoyu beğenip kanala abone olun, bana destek olun. Ben de bunları yeneyim lütfen.
Sana arkanı dön dedim.
Tamam tamam, dur dur, dönüyorum, tamam, Allah sana.
Oh! He? Ne lan bu silah sesleri? Çıkın bakın, biri mi geldi? Yürüyün lan şuna bakın çabuk çabuk hadi. Biri geldi galiba. Ulan benim mekanıma giren adamın kafasını ezerim lan.
Eyvah, geliyorlar.
Kim var lan orada? Kim var? Çıksın ortaya. Kim var lan orada? Etrafınıza iyi bakın. Gördüğünüzü indirin.
İşte buradalar. Oho beyler, etrafınıza iyi baksanıza ya.
Neredesin lan? Kimsin sen? Çık ortaya. Burada mısın? Neredesin?
Merhaba, işte buradayım.
Çocuklar kimmiş o? Hallettiniz mi?
Cabbar neredesin?
Bu ses ne oluyor lan?
Cabbarcığım merhaba, ben geldim.
Sen gel lan buraya. Ah!
Gel bakalım buraya, gel gel. Beni hatırladın mı Cabbar?
Ulan sen kim oluyorsun, seni gidi velet. Gel lan buraya, seni geberteceğim.
Gel bakalım gel. Hadi görüşürüz.
Ua, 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 ua.
Arkadaşlarıma bir daha sakın dokunma.
Ua, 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 dur dur. Ua, ua.
İşte bu kadar Cabbar Efendi. Hak ettiğini buldun. Bir daha Maraz Ali'ye istesen de bulaşamazsın, istesen de.
Sucuklar dikkat. Profesör Doktor Baldi geldi.
Baldi hocam ne olmuş size böyle?
Öğretmenim geçmiş olsun, ne oldu size?
<laughs> Çok komik duruyor, şunun kafaya bakın.
Çabuk herkes önüne dönsün. Evet, bugünkü dersimiz dünyadaki en büyük bu iğrenç yaratıkları yapmak.
Babacım senin orada ne işin var?
Ne bileyim oğlum ya, Baldi çocuklara eğitim yapacağız, bu hale girer misin dedi, mecbur bu hale soktu beni.
Zengincim ben seni zorlamadım, istemiyorsan girmeseydin.
Vay be, şunlara bakın, çok çirkinler. Bir de bunların dünyadaki en büyük hallerini yapacağız.
Beni en büyük yaptıklarında bu şehri yerle bir edeceğim.
Aynen öyle, birlikte yapalım Grimshake.
O zaman başlayalım bebek polis, senden başlıyoruz.
Tamam öğretmenim, hemen başlıyorum. O zaman ilk baş zengini yapacağız, bakalım nasıl yapacağız görelim. Ha? Burada bir zenginin kafası var, bunu alalım. Bir de şuradaki bunları alalım, tamam. Şimdi nasıl yapacağım öğretmenim bilmiyorum ki.
Bana ne, nasıl yaparsan yap, yapamazsan sıfırı basarım.
Tamam ya tamam, ben kendim yapabileyim. Şöyle yapalım, bunu koyduk, bunu koyduk, şöyle, evet böyle yaptık mı güzel gidiyoruz. Tamam burayı da koyalım, evet.
Bebek polis doğru gidiyorsun abi.
Arkadaşlar yanlış yapaysam söyleyin. Neyse devam edelim. Şuraya böyle koyduk.
Bunu böyle koyduk. Bunu da böyle koyduk. Evet şöyle. Tamam şimdi burayı da böyle yapacağız. İşte tamam. Şimdi zenginin kafasını buraya koyacağız.
Evet doğru gidiyorsun.
Kanka biraz daha büyük yapsaydın keşke babama.
Hayır kanka ya zaten çok zor uğraşamam onunla. Neyse şuraya da kafayı koyduk mu işte bitti.
İşte eskisinden daha büyük oldum.
Bravo bebek polis, başardın.
Fakir neredesin lan, neredesin, gel buraya, kafanı kırmaya geliyorum. Çık bakalım ortaya, çık, nereye gittin, çık ortaya.
Eyvah babamı saldırmaya gidiyor.
Bebek polis bunu sen yaptın, sorumluluk sana ait.
Hayır ya iyi soyunluk bana ait değil ya. Zengin şuna söyle gitmesin, zengin söyle şuna.
Bana ne, ben de gideceğim şimdi, o fakirin kafasını kıracağız.
Ya Allah'ım ya ben ne yaptım ya, iyi git lan sen gitme bak, iyi git buradan, of ya of.
Abicim dur, ne yaptın?
He, babacığım.
Kanka ne babası ya, o senin baban değil, saçmalama.
Rüzgar, Rüzgar oğlum, eve erken gel, işimiz var seninle.
He? Tamam babacığım tamam gelirim. Oh be babam değilmiş, babam buradaymış.
Hadi ulan zaman geçiyor, sen de diğerini yap çabuk.
Tamam öğretmenim ya ne kızıyorsunuz, yapacağım sırada. Wednesday var, gel bakalım buraya.
Rüzgar, Rüzgar beni çok büyük yap, tamam mı?
Ne? Çok büyük mü yapayım, niye?
Dediğimi yap sen, boş ver ne olduğunu.
Hayır ya yapamam, zaten mutant gibi bir şey olmuşsun. Hem yaparsam sen etrafa saldırırsın.
Ay boş ver korkak herif. Sana söyleyen ne kabahat, yapmazsan yapma.
Ne korkağı, ben korkak falan değilim, ben yaparım.
Korkaksın işte, inanmıyorum, beni 5 metre yapamazsın.
Bana bak çarşamba, sen Rüzgar'ı tanımıyorsun, izle lan izle. Alalım şunları şuradan, evet şöyle şöyle şöyle, tamam sen izle şimdi beni izle. İlk olarak beyazlarla ayaklarını yapalım şöyle şöyle şöyle, tamam şimdi eteğini yapacağız böyle böyle böyle, çok güzel gidiyorum.
Rüzgar kanka abartma, o kadar büyük yapma.
Korkakmış, siz daha Rüzgar'ı tanımıyorsunuz oğlum, tanımıyorsunuz. Çarşamba iyi mi bu kadar, biraz daha yükselteyim mi?
<laughs> Enayi hemen gaza geldi.
Korkakmış, bana korkak diye, siz Rüzgar'ı tanımıyorsunuz oğlum, tanımıyorsunuz, ben hiçbir şeyden korkmam. Gerekirse var ya burayı 100 metre yaparım.
Rüzgar in aşağı in, abartma bir şeyi.
Tamam şimdi şuraya televizyonları koyalım, bunu koyduk. Bunu da şuraya koyalım, evet şuraya da çarşambanın kafasını koyduk mu? İşte tamam. Kenara çekilin geliyorum. Aa ayaklarım. Nasıl öğretmenim, güzel oldu mu?
Arda ne yaptın sen, ne yaptın?
Ne Arda'sı öğretmenim, Rüzgar yaptı ben değil.
<laughs> Rüzgar'cığım teşekkürler. Daha büyük ve daha güçlüyüm.
Şuna bakın ne yaptım ben, ne yaptım?
Neyse o zaman ben gidiyorum, birkaç işim var.
Hop yavaş yürü yavaş, yer sarsılıyor, nereye gidiyorsun dur.
Bir şey yok arkadaşlar, bu şehri yerle bir edip geleceğim, merak etmeyin.
Hani bir şey yapmayacaktın, kandırdın beni pis çarşamba, kandırdın beni.
<laughs> Bana ne, enayi olmasaydın sen de.
Enayi mi? Ben sana şimdi gösteririm, al sana enayi. Kandırdı beni öğretmenim, kandırdı, ben bir şey yapmamıştım.
Oho Skibidi zengin de gitti, çarşamba da gitti, ne yapacağız biz? Arkadaşlar ya başımız belaya girecek, sizler için dünyadaki en büyük korkunç yaratıkları yapıyoruz. Siz de bari videoyu beğenip kanala abone olun, tamam mı?
Evet arkadaşlar ya, sonra bir de bunlarla uğraşacağız biz.
Evet arkadaşlar ya, bari 10.000 like gelsin bu videoya.
Arkadaşlar isterseniz o ikisini durdurabilirim.
Ne? Gerçekten yapar mısın bunu?
Ben de yaparım, bana da güvenin.
Ben de durdurabilirim ikisini.
Peki nasıl durduracaksınız? Kandırmıyorsunuz değil mi bizi?
Ardacığım silahlarımı görmüyor musun?
Görüyorum da o silahları bize karşı kullanmayacaksın ne malum?
Evet Arda, biz zaten onlara düşmanız. Biz de dünyadaki en büyük yap, onları durduralım.
Ya Grimace Shake, sana hiç güvenmiyorum. Sana da güvenmiyorum ama mecburen yapacağız seni. Neyse bakalım nasıl yapacağız. Şunları alalım şuradan hemen. Tamam. Mecburen yapacağız, yapacak bir şeyimiz yok.
Arda çabuk çabuk, şehri yok edecekler, çabuk.
Tamam öğretmenim, tamam yapıyorum işte. Şöyle başlayalım. 1, 2, 3.
Biraz daha büyük yap, biraz daha büyük yap, dev gibi olayım.
Tamam oğlum yapıyorum işte ya, yapıyorum Allah Allah. Ulan inşallah bunlar da bizi kandırmıyordur.
Öf öf, başımıza bela açtık be.
Bu kadar iyi mi? Biraz daha büyüteyim mi?
Yok kardeşim çok sağ ol, o kadar bana yeter.
Bu enayileri kandırmam lazım. Ben de dünyadaki en büyük halimi yapmaları lazım.
Tamam o zaman vücudu tamam. Arkadaşlar siz bunu sakın evde denemeyin, tamam mı? Çok tehlikeli çünkü. Şimdi dört bir yanında yaptık, buraya da koyduk, şuraya da koyduk, tamam çok güzel gidiyorum.
Arda kanka dikkatli ol, düşme aşağı.
Evet tamam, tuvalet kafasını da yaptık, şuraya da koyalım, şuraya da koyalım, tamam. Şimdi şuraya hoparlörleri koyduk mu? Burası oldu, buraya da koyalım şöyle, tamam. En sonunda şöyle kafasını koyduk mu tamamdır. Arkadaşlar çekilin geliyorum aa.
Vay be, kocaman oldum. Enayiler kandırdım sizi. Çarşamba neredesin? Sana yardıma geliyorum. <laughs> Acaba önce hangi evi yıksam?
Hayır ya, bu da kandırdı bizi.
Çocuklar, polisler gelip beni tutuklamaya kalkarsa Baldi öğretmeniniz bir şey yapmadı deyin, tamam mı?
Bana ne ya, ben sizi şikayet edeceğim. Sizin yüzünüzden yaptık bunları.
Evet şunlara bakın, sizin yüzünüzden bunlar bu kadar dev oldu.
Ama sucuklar, ben size ders öğretiyordum.
Böyle ders mi olur be, şuna bak şehri yıkacak.
Baldi öğretmenim çok güzel bir ders öğrettiniz, çok sağ olun.
Ulan senin ben şimdi var ya, sen hala konuşuyor musun be, sen hala konuşuyor musun?
Konuşuyorum, ne yapacaksın?
Ne yapacağım böyle, senin kafanı patlatacağım işte, al sana. Ne mi yapacağım böyle, silah alacağım, senin de böyle kafanı patlatacağım. Yürü git buradan, yürü git. Siz de bizi kandırıyor musunuz? Doğru söyleyin bak sıkacağım, doğru söyleyin.
Hayır, ben öyle bir şey yapmam. Ben onlara düşmanım.
Arkadaşlar ne diyorsunuz, doğru söylüyor mu?
Kanka güvenecek başka kimsemiz yok. Doğru söylüyor olabilir.
Ulan enayiler bana da inandılar ya.
Bebek asker Bebek asker koş, Grimace Shake'in en büyüğünü yap, o bizi kurtaracak.
Baştan.
Bak sana güveniyoruz, güvenimizi boşa çıkartma tamam mı bebek asker? Koş kanka koş, kurtaralım şu şehri hadi.
O zaman arkadaşlar ben başlıyorum. Şöyle gidelim bakalım. Bak bizi kandırıyorsan senin için çok kötü olur.
Yok ya, ne kandıracağım ben sizi, sizi kurtarmaya çalışıyorum.
Heh, böyle ol bakalım. Neyse başlayalım o zaman. Burada sadece mor var. Alalım tamam şunu. Evet şimdi yapmaya başlayalım. Bu biraz şişko, o yüzden şöyle geniş yapacağız. Şöyle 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 tamam.
Kanka çok büyük yap, bizi kurtarsın.
Evet, yoksa diğerleri çok güçlü.
Arkadaşlar bu Grimace Shake bizi kurtarır mı, yorumlarda yazın.
Tamam burayı yaptık, şimdi biraz göbeğini yapalım. Şöyle şöyle, bayağı şişko çünkü bu, şuraları da yapalım. Evet merak etmeyin arkadaşlar, şehrimiz kurtulacak, merak etmeyin. İyi mi böyle arkadaşlar, biraz daha büyüteyim mi?
Büyüt kardeşim büyüt, daha çok küçük.
<laughs> Görüyor musun Titan hoparlör kafa nasıl büyük yaptılar?
Sen git, sonra ben de kocaman olacağım.
Evet şuraları da koyalım şöyle. Tamam çok güzel gidiyoruz. Şuraları da yapalım hızlıca. Yoksa şehrimiz gidecek vallahi elimizden. Şuraları da koyalım. Evet bayağı büyük oldu arkadaşlar, yeterli mi bu Bu kadar daha yapayım mı? Neyse devam edelim biz şehri kurtarmak için elimden geleni yapıyorum. Şöyle koyduk mu? Evet işte oldu sayılır neredeyse. Şimdi sadece kollarını yapmak kaldı. Şöyle kollarını yapalım şuraya 1, 2, şuraya da koyduk mu tamamdır. Şimdi diğer tarafı yapalım. Şuraya koyduk. Ah yanlış koydum. Şurayı kıralım. Evet 1, 2, 3. Ve şimdi de buraya kafasını koyacağım. Ha, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Çekilin atlıyorum. Anneciğim dönüşme başladı. Ah ayaklarım oldum arkadaşlar.
Oldu oldu, hadi kırmızı şey kurtar bizi.
<laughs> Sağ olun enayiler, alın bunları da içersiniz, ben gidiyorum.
Wow, bu da bizi kandırdı.
Şuna bak, giderken bir de çiçek atıyor bize.
Arkadaşlar yine kandırıldık.
İçecek isteyen var mı? Kırmızı çek geliyor. Tam tuvalet kafa Wednesday, neredesiniz? İçin için rahatlayın.
Ulan bıktım be bıktım. Biz sizden ne çektik be, ne kandırıp duruyorsunuz bizi be.
Beyninizi kullansaydınız, kullanamıyorsunuz mu?
Ya size güvenmiştik be güvenmiştik.
Bana ne, güvenmeseydim beynini kullansaydım, bak ben nasıl kullanıyorum, her şeyi düşünüyorum.
Her şeyi düşünüyorsun öyle mi? Her şeyi düşünüyorsun.
Evet, her şeyi düşünüyorum, önceden hesaplıyorum.
Madem öyle bakalım bunu hesaplayabilecek misin? Al ulan sana.
Hayır, siz çok tehlikelisiniz.
Görüyor musun bu elindeki silahı? Görüyor musun?
Görüyorum ama ben sizi kandırmayacağım, merak etme.
İnşallah öyle yaparsın yoksa senin için hiç iyi olmaz hiç.
Arkadaşlar durun, o bizim son şansımız.
Ya öyle ya böyle o iğrenç yaratıkları durduracağız.
Kanka ben çok yoruldum. Siz yapar mısınız bunu? Çok yoruldum.
Tamam tamam ben yaparım, merak etmeyin. Bak iyi dinle beni.
Dinliyorum, sizi kandırmayacağım, söz.
Bizi kandıranların sonunu gördün. Sen de öyle olmak istemezsin umarım. Şimdi açalım bakalım ne var şurada. Tamam. Bu kolaymış bayağı. Şimdi hemen yapacağım seni. Şurada yapalım o zaman hızlıca. Arkadaşlar dikkatli olun, bu biraz zor yapılıyor. Çok değişik bir tasarım var çünkü. Şöyle yapalım. Şöyle yapacağız. Evet şimdi buradan geleceğiz böyle. İşte şuraya da kırmızı betonu koyduk mu? Yok yanlış oldu. Şuraya koyduk. Evet böyle gideceğiz. İşte şöyle tamam.
Yap, güçlendir beni, onları yenmemi istiyorsan beni güçlendir.
Yapıyorum işte be, yapıyorum, bir sabret. Şimdi buraya siyahla geleceğiz şöyle, evet işte doğru gidiyorum. Şurayı da yaptık mı? Evet güzel, burayı da yapalım. Şimdi sırada kollarını yapmak kaldı şöyle. Tehlikeli buralar ya çok, şöyle kolları koyalım. Evet buraya da koyduk. Şuraya bir tane daha koymam gerekiyor. Tamam şimdi diğer tarafı yapacağım. Şöyle gelelim, buraya koyduk. Buraya da koyduk, işte buraya da koyduk mu oldu.
Güzel kanka, çok iyi gidiyorsun.
Hadi Arda hadi bitir şunu hadi. Kırmızı çek, ben diyorum ki önce şu binayı yıkalım.
Olur olur, bana hiç fark etmez.
Aynen, zamanımız bol zaten, bunların bizi durdurması imkansız.
Şimdi neredeyse bitirdim. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Kırmızıyı da ortaya koyduk mu hazır. Arkadaşlar çekilin, geliyorum. İşte oldu, bitirdim. Bakalım işe yarayacak mı? Hala bir şey olmadı. Hala bir şey olmadı. Ne oluyor buna ya?
Sakin olun, olmaya başladı.
Evet, hadi ol artık ol. İşte başardınız.
Lütfen sen de bize ihanet etme lütfen.
Size yardım edersek bu videoya 10.000 like gelecek mi?
Tabii ki de gelecek. Tabii ki de, lütfen yardım et. Durdur onları.
O halde gidiyorum. Hepsini durduracağım. Gelin bakalım buraya, gelin.
Oh be, kurtaracak bizi.
Arkadaşlar siz için bu tehlikeli yaratıkları kocaman yaptık size bari. Videoyu beğenip kanala abone olun, tamam mı?